Ya şimdi bir granite falan bakmadım ben. Onun haricinde her yere baktım ya.
End City buldum, End City buldum, End City buldum.
Ne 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 ne?
<laughs> Eşekten geliyor.
Eşekten mi geliyor?
Eşek mi?
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün yanımda Mod Ekip ve Raufay var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Rauf'un kanalı bilmeyen yoktur ama yine de söyleyeyim. Rauf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Aa, batık loot'u buldum lan arkadaşlar. Rica ederim. Batık loot'u buldum.
Topraktan geliyor değil mi o çimen mi?
Anlıyorsunuz değil mi bak? E, Rauf sen biliyorsun değil mi şey yap, söylüyorum ben batık loot'u, şu loot'u, bu loot'u falan diye.
Yok abi ben bilmiyorum da keşfederim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bak toprağa soy. Toprağa soy, oradan bir odun modun geliyor. Bildin. O odun geldiği zaman oradan şey alabiliyorsun.
Hı hı. Evet abi.
Ee, denizin kalbi loot'u var. Batık loot'u. Mesela cam geliyor toprağa soyduğun zaman.
Hı hı.
O camdan direkt şey yapıyorsun. Ee, nasıl diyeyim? Kırıyorsun o camı. Ondan da müzik nota bloğu geliyor. Onu da kırıyorsun. Şey geliyor. Loot geliyor. Okey.
Tamam abi okey.
Çok güzel. Buradan odun falan da geliyor zaten. Harika. Harika. Bu arada ne diyor bu?
Sen Mehmet abi bir an şey oldu. Ne diyor bu?
<laughs> Memo ile ilk videomuz. Hadi bakalım arkadaşlar. Let's go. Bu arada iki bin like, iki bin beş yüz like üzeri bir like gelirse efsane destek olmuş olursunuz.
Erşen abi.
Süpersiniz. Efendim Kadir. Arda loot'u bize söyler. Canını yirmi Arda'nın. Neyse şuradan hemen böyle yapalım. Böyle getirelim. Tamamdır. Crafting table'a bakayım. Crafting table'ı da kırıyoruz. Hadi bakalım.
Erşen abi meşeden şey geliyor bu arada tekte. Lapis geliyor, level oradan kasabilirsin.
Harbi mi lan? O harbiden he. Kitap bulursak bu arada End City loot'u elimizle yapmış gibi olacağız. End City bilmiyorum, bu oyun bulamayabiliriz gibi gözüküyor da hadi bakalım hayırlısı.
Ben bir beş altı dakika kasılıp diğer lootları arayacağım Erşen abi.
Ben de oradan bir e, hatırı sayılır bir malzeme yapayım. Ondan sonra şey yapacağım. O demiz, domuzdan gelen e, nadiren gelen büyülü kitaplardan şey geliyor böyle. Nautilus kabuğu falan filan var ya, sümüklü böcek tarzında şeyler. Onlar da geliyor böyle, büyülü olta falan da geliyor.
Biliyorum biliyorum.
Onlar tırt ya. Oradan bir kitap bulana kadar göbeğimiz çatlar. Ama bir keskinlik dört falan gelirse uçarız yani.
Oturtma gelir abi. Gazı oturtma gelir.
He bana aynen.
Elmas bloğu.
Elmas blok mu?
Erşen abi YouTube'da bir tane Survival
Hı hı.
Haydi.
kanalı var. Ş- a- a- kanal acayip güzel, böyle küçük bir kanal.
He?
Adam şey videoları çekiyor mesela. on saat netherite bulma, on saat balık tutma diye videolar çekiyor.
<laughs> on saat balık tutma, on saat nedir bu?
Çok efsane ya.
Oha oğlum o ne lan? Hop şöyle birazcık daha yapayım. Tamam. Ya aslında şimdi maden bloklarına girip End City bulmak var ha, biliyor musun?
Mehmet abi sen Diamond Block'u nereden buldun?
Ben koyun kestim, diamond blok çıktı.
Hmm. Diamond bloklara da bir kır istiyorsan. Çünkü diamond'ımız bol bol var.
Kırdım abi kırdım. Yok şey berbat bir şey çıktı.
Hmm. Altın blokları falan da kırsak aslında iyi olur ha. End City yok lan.
Maalesef end city yok. Let's go. Şimdi böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle de getiriyoruz. Abi yok. Çiçekleri falan. Gerçi Arda bulsaydı söylerdi. Şimdi Arda çok ayrıntılı araştırıyor. Yok, bulamadım. Sizde işler güçler ne alemde arkadaşlar?
Ben odaklandım.
Ben arayacağım şimdi.
Ra Rauf'un da hiç sesi çıkmıyor.
Arıyorum abi ben.
Ulan bu, bu neyse bu?
Sadece bulmaya odaklandım abi.
Bu nasıl bir oyun? Bu, bu nasıl bir oyun? Bu nedir ya?
İlk defa gördüm ya.
Kumları denediniz mi?
Yok, kum kum taşına bakmadım ben hiç.
Ben bakıyorum şimdi.
Şimdi arkadaşlar. Gerçi Rauf sen şeyde oynamıştın. Canlı yayında oynamıştın ya bu oyunu.
Oynadım abi de senin videonu izledim geçen gün.
Hı?
Videoda direkt tek attın. Dedim ben de tek atarım.
<laughs> Ben de tek atarım.
Şu an ona bakıyorum.
Zaten en çok moral bozan da o abi ya, merak etme.
<laughs> Aa, tek attı. E ben de çekeyim. <laughs>
Harbiden. Tek atamıyoruz ama biz abi. Bir, bir dakika bir, bir sorun var.
Şans ya. O videoda şans güzel denk geliyor.
Harbi sorun var.
Ulan şey geldi bak.
Harbiden.
Ne bu? Güç saçan geldi. Güç saçan. Bu dokuz buçuk yılda kırılıyor. Hadi bir kırmaya çalışayım bakayım. Bedrock gibisin yemin ediyorum. Bu ne ya? Heh, kırıldı sonunda. Aa, buradan da güzel bir loot geldi de. Yok. Ladin.
Diamond block buldum da.
Abi koyun örümcek ağına <laughs> sıkıştı.
<laughs> Koyun örümcek ağına mı sıkıştı? Şöyle atayım bunu da. Gerçi onu atmayalım. Bir tanesi end city dedi lan arkadaşlar, duydunuz mu aşağıda bak. End city end city iyiyiz dedi.
Duymuyoruz abi, görüyoruz.
Lan oğlum. Ravda nasıl lan?
Koyunu kesti lan. Koyundan hiçbir şey çıkmıyor.
Koyunu belki de kırpmıştır lan. Abo bak olabilir. Hop.
Tek ben mi koyundan elmas bloğu çıkaramıyorum ya?
Hop.
Benim koyun mu bozuk ne oldu?
Benim koyun mu bozuk? Ya şimdi bir granite falan bakmadım ben. Onun haricinde her yere baktım ya.
End City buldum, end city buldum, end city buldum.
Ne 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 ne?
<laughs> Eşekten geliyor.
Eşekten mi geliyor?
Eşek mi?
Eşekten mi geliyor?
Lan eşeğe mavi tik verelim o zaman.
Eşek.
Bu ne böyle yani?
Eşeğe mavi tik verelim Kadir.
Daha demin o kadar eşek vardı yanımda. Geçip gittim biliyor musun?
Koordinatı neredeydi?
Şurada var mı?
Kadir koordinat çiftleştirerek Kadir. Eşekler neyle çiftleşiyordu? Kesme şeker falan mı vereceğiz? Ne yapacağız? Yüksek müsaadenizle ben birazcık aşağılara doğru kaçıyorum. Ondan sonra oradan alıyorum abi bütün iron ingotları falan filanlar. Onları aldıktan sonra da mis gibiyiz. Rauf sevdin mi? Doğru söyle.
Abi güzel oyun. Valla bayağı iyi oyun ama mavi tik vermeyeceğim böyle giderse.
<laughs>
Demir nerede? Vallahi.
Ben de aramaya indim zaten aşağıya. End City bu arada Iron, Iron e, Ore bu arada Mehmet. Raufay.
Abi onu arıyorum şu anda da. Sağ olsun oyun bana garezi var sanırım. Abi.
Iron buldum. Tam prizmarin var. Prizmarinler var. Çok güzel. Oh. Oh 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 çok iyi çok iyi.
Bir tane T N T'den yol yapıyorum.
T N T'den yol mu yapıyorsun?
Bloğum yok.
Blokum yok.
Vizyonsuz.
Prismarin son mu Kadir?
Evet Erşen abi.
Aynen iki tane. Aynen iki tane sonuna geldi.
Aa doğru lan. Doğru, end city, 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 end city. Çok mutluyum.
Enstitüye bu kadar mutlu olan insan yok.
Esnaf baktım ben eşekten enstitü çıktı.
Harbiden ya, başlık, başlık niye öyle oldu ya Kadir? Senin yüzünden.
Kadir Bulut böyle olur abi.
Bu da kalsın. Bunu da atayım, bunu da atayım, bunu da atayım. Şunları da atayım. Ben, ben gidiyorum. Ben birazcık daha böyle demir bulacağım. Tamam mı? Bol bol demir bulayım. Ondan sonra yapayım. Hey hey hey.
Ben de P P yapacağım ama biri enstitü bulmuş Erşen abi.
Aynen. Harbi.
Iron mı buldun abi? Hiç buldun mu?
Ya Iron.
<laughs> Ben göremedim.
Ya Iron'ı işte buldum. sekiz dokuz. Aa buldum. Aha ağlayınca veriyor. Vallahi ağlayınca veriyor. Çok iyi.
Benim kılıcım yok bu arada.
<laughs> Bu da ağlamaya başladı. Kılıcım yok benim.
Ayşegül Hanım.
Ben demir setle geziyorum. En azından kılıcın yok.
Benim full koruma dört kes beş.
Ney?
Vallahi şans çıktı.
Sunucuda,
Şanslıyım ben.
Bu ne?
sunucuda demir neden bitti diyordum ben de.
Hemen verimlilik beş diamond kazmam vardı. O nerede lan? Burada galiba. Ha, tamamdır. Hop. Tamamdır. Hadi. Hadi bize bir chest plate. Bunu geç, bunu geç, bunu geç, bunu geç, bunu geç. Kalsın, bunları geç. Abi bize şey yok mu? Ya benim aslında loot'um iyi. Chest plate'le kılıcımı yapacağım. Ondan sonra hemen yanınıza dahil olacağım ben de zaten. Heh, demir buldum lan. Demir buldum. Demir buldum. İşte bu.
Sat
Harika.
Abo Erşen abi.
komandosu oldum. İki saattir eğilerek.
Efendim?
Bir kılıç istedim, kes dört attı.
Ben de istiyorum. Bana niye atmıyor? Hadi.
Kadir Öztürk bizden biri mi?
Kadir bizim moderatör.
Ben
Desteşe.
Kadir sat komandosu gibi seni izliyorum. Beni görme.
de almam zaten ya.
Lan zaten <laughs> dalınacak bir şey yok. Tek atacaksın.
<laughs>
Boş boşuna dalarsın yani, yazık olur.
Şey değil mi? Ben ne oluyor vuyma diyordum ya.
Gel ver set vereyim. Gel set vereyim istiyorsan abi.
Kazma var abi, ister misin demir?
<laughs>
Erşen abi bizimkiler aşiret gibi geziyor. Ne oluyor lan orada?
Şöyle yapalım. Kılıç ver. Ha, kılıç verdi. Tamam, çok iyi.
Sola git, sana da vururum.
Eklem bacakların kıyameti mi? Örümcek miyim lan ben? Demir, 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 demir.
Oha oha. Bir tane bile bulamadım, bir tane.
Hadi oğlum. Chestplate de geldi. Kılıç. İki tane chestplate geldi. Ateş koruması koruma dört lan, ben bunu şimdi giyemem ama olsun.
Kadir abi foto abi foto abi.
Şimdi arkadaşlar ben End City buldum. Fakat heh, kes dört ganimet kırılmazlık üç. Bu da düz kes dörtmüş. Bu aynı zaten. <laughs> Ama bu kırılmazlıkmış. Bunu daha fazla uzun süre dayanabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Arkamdan da şey geliyor bu arada. Border geliyor da. Sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Gel Arda, caniydim gel. Hop Arda'ya bak. Arda'ya bak Arda'ya. Cani yerim Arda.
Evet abi istiyor musun yapın?
Ya, ben hallederim. Öleceğim ama hallederim.
Oy Arda'ya bak. Arda.
Bana değil, bana değil.
Arda'nınki kes beş galiba lan.
<laughs> Arda ne yapıyorsun Arda? Arda ne yapıyorsun Arda? İn. Arda in Arda. Ha indi. Tamamdır. Kapışıyoruz biz burada Arda'yla. Let's go. Siz de orada doğuşun. Gel bakayım. O ne lan? <laughs> Arda'nın modemi salonda kalmış arkadaşlar.
Mehmet abi orada havalar nasıl diyeceğim, orada bloklar siliniyor Mehmet abi.
<laughs>
Ay.
Ben ne güzel buradan gidiyordum ya.
<laughs> Mehmet abi bakıyorum çaktırmadan yukarı çıkıyor böyle.
Kes beş olsaydı öldü de kes beşim yok maalesef. Dalın oğlum birbirinize siz de.
Ben sizi izliyorum abi ya. En son clean up atıp keseceğim birinizi.
Haydi.
Hii, setlere bak yerim.
Rauf'a dalın. <laughs> Tolga'ya dalın. Huh.
Koruma üç.
Şöyle yapayım. Bunları aldım. O kes dörtmüş, aldım bunu. Huh. Kadir tim mi? Bana karşı mı? Elman mı? Elman yok mu Rauf?
Abi ikiniz, ikiniz versus iki.
Elman yok mu?
İkiniz versus iki abi.
Elman yok mu? Elman yok mu?
Abi al T N T.
Al sana bombe.
Tabii gel setim gidiyor zaten.
Abi al harita harita bak. Abi yolunu bulursun. <laughs> Hayır. Abi.
Rauf canını yediğim. End City o kadar söyledik, sen gittin End City'yi o kadar istemene rağmen. Saçma sapan lootlara mı baktın? Canını yediğim ya. Oha, keskin güç aleden çehresi falan var. Rauf'a bak. Ben geliyorum bu arada yanınıza arkadaşlar.
Ha zehir vermiş oyun.
He, asit modu var. Kadir.
Beni öldür ya. Setim gidiyor.
Siz onunla da ölmezsiniz ki.
Setin mi gitti? Lan. <laughs>
Ben daha ilk setteyim biliyor musun abi?
Oha.
Valla. Aha.
Pontür gitti. Aa!
İyi dayandım.
Kadir'e bak. Kadir. Kadir. Kadir Kadir. Kadir Kadir. Kadir.
Şike var.
<laughs> Bizim buradaki candır ya.
Aynen öyle.
Vay. Hadi bakalım.
X-ray falan var. Kabul etmiyor.
Ya çok iyiydi ya. Setlere baksana. Bir sürü setim falan var. Efsaneydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Rauf Ayı'nın kanalı ve Tolga Özdemir'in kanalı açıklama kısmında var. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın. Bütün modlarım ve bütün ekibin eline sağlık. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Muah, öpücük.
Ay.